Eski Türklerin bilim ve sanat alanındaki gelişmeleri hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Hastalıkları tedavi eden doktorlara emci ve otacı adı verilmiştir. B. Türklerin yerleşik hayata geçmesiyle birlikte mimari ve duvar sanatı fresk gelişme göstermiştir. Göktürklerde balballar Türk sanatının ilk örnekleri arasında yer alır. D. Uygurlarda öğretmene bahşi denirken ressamlara ise bedizci denilmiştir. E. Hareketli matbaayı ilk kullanan Türk devleti Göktürklerdir. A. Hastalıkları tedavi eden doktorlara emci ve otacı adı verilmiştir. Bu doğru bir cevaptır. B şıkkında Türklerin yerleşik hayata geçmesiyle mimari ve duvar sanatı gelişmiştir. Doğrudur. Göktürklerde balballar Türk sanatının ilk örneklerini vermişlerdir. Doğrudur. Uygurlarda öğretmenlere bahşi denir ve ressamlara bedizci denmiştir. Ancak E şıkkı yanlıştır. Hareketli matbaayı ilk kullanan Türk devleti Uygurlardır. Göktürkler değildir. Bu sorunun doğru cevabı E şıkkıdır.